Tokyo'ya geldik. Şimdi Harajuku Street diye bir yere gidiyoruz. Ama o kadar kalabalık bir ana denk geldik ki yürümek imkansız. Şu an yine şey gibi yani rahatsız da. Demin inanılmazdı metro çıkışı, metro sırası falan. Roma, Tokyo, İstanbul, bunların hepsi gözümde aynı artık. McDonald's var yine. Ucuzcu. Figür sevenler buraya bayılabilir. Burası böyle bir sürü şeyin olduğu, küçük figürlerin olduğu ve rastgele çevirdiğin bir yer. Yani hoşuma giden bir şey olsa belki alırdım da hiç ilgimi çeken bir şey olmadı. Daha başka şeyler görürüz herhalde. Bu saçmalık şaka mı ya? Kalabalık şaka mı? Gerçekten inanılmaz. Şimdi ramen yiyeceğiz. Baktık öyle. İki tane seçeneğimiz vardı. Bir tanesi çok sıra vardı. Diğerine geldik. Oraya Ryu, Gyoza Ryu Hanten. Böyle bir yer. Sıradayız. Menüyü çekeceğim. Ramenler, mantılar. Bir saniye abi. İçerisi de böyle. Göreceğiz bakalım rameni.
Abi şimdi geldik ramenciye. Dedik ramen. <laughs> Bu ne bu ne? <laughs> Ne o bakayım, ne o Allah aşkına? Neredeyiz biz ya? Şimdi olayı anlatıyorum. Bir tane meşhur bir restoranta gelelim dedik. Geldik baktık her şeyde pork var. Biz de tadını pek sevmediğimiz için dedik adama pork yerine chicken olur mu? Dedi olur, yaparız dedi. Oh dedik ne güzel sebze ve şey yiyeceğiz, tavuk yiyeceğiz. Ondan sonra bir geldi. <laughs> Sadece sebze ve lapa pirincimiz.
Çaktırmayın.
<laughs> Bunu yiyeceğiz şimdi. Çağırdık dedik, chicken dediniz dedik. Ne oldu yani? Chicken yok dedi, pork var sadece. Allah dedik sağ ol yani. Çok sağ ol. <laughs> Bak.
Çaktırmayın yani, içinde bir şey varmış gibi düşün.
Şu lapa pilavı biraz yiyeyim de kendime geleyim ya.
Peki benim mutluluk şaka.
Ama ağır değil en azından, öyle düşünüyorum. Thank you very much. Şimdi evet, pilavımızı yiyoruz. Ama yanındaki şu sebzeler de acıymış. Onu yiyemiyoruz. Bir sebze yiyecektik. 2-3 tane pilavın yanında. Onu da yiyemedik. Yani işte böyle bir yemek oldu bu da. Sağlık olsun.
Olsun, tatlı deneriz.
Böyle tutuyoruz. Hop. Hop. Afiyet olsun. Ramen denemek istiyordum. Bütün hayatım boyunca bunu bekledim belki de. Ama full diyor, suyunda diyor, pork diyor. Yani azıcık olsa deneyeceğim, tamam. Evet, geziyoruz. Matcha'ya geldik. The Matcha Tokyo. Burası meşhurmuş. Matcha içmeden gitmeyelim yani. Bir sokaklara bir bakalım, rengarenk. Yine benziyor Asya sokakları birbirine. Tatlı sokaklar ama yani. Matcha Tokyo'nun içindeyiz. Böyle tatlılar var. Şu Torayaki'den ve Gold Blend matcha aldık. Burada hazırlıyorlar. Tadacağız bakalım nasıl bir şeymiş. Dorayaki bu arada böyle satılıyor. Küçük bir mekan ama çok tatlı.
Evet. Matcha. Kokusu çok kötü bence. Bu da neydi bunun adı? Matcha dorayaki. Çok kötü.
Yorumlara kadar var. Bir de buna ne kadar dedik.
Hiç beğenmedim.
Ve pahalı.
Çok ağır bir şey bu ya.
Bence de değil ama tatlıya bakalım o zaman.
Tatlıyı bölmemiz lazım. Bölemedim ben.
Ben bir ısırayım ne olur.
Of.
Varsa
Sütlüsünü bilmiyorum. Sütlüsü belki iyidir de sadesi çok kötü.
bakayım. Isırayım mı?
Sır.
Matchadan. Bundan iyi.
Tatlı mı?
Hı. Sen seversin bence.
Bu fena değil. Bu ok yani. Tüketilebilir. Ama matcha çok fenaymış.
İnsanlar her gün bunu mu içiyor yani? Yoksa sütle mi karıştırıyorlar?
Bilmiyorum. Umarım süttür. Burası böyle. Dokunabiliyorsun.
Buralarda full insanlar oyun oynuyor. Aşırı sesli bu arada. Aşırı. Hayır.
Ne?
Oldu oldu.
Ne yapayım? Ne kadar eğlendiriyor bu?
Bitti mi? Bitti galiba. Bitti para.
Neden?
Hiçbir şey yapamadım. Yan çekelim. Bir tane daha olmuyor. İyi geldi be. Kaybettim.
Eğlendim. Bakmaya çalışıyorum.
İki hakkın daha var.
Bana çekmem lazım.
Devam ediyorsun.
Sonsuza kadar mı gidiyor?
<laughs>
Ne olduğunu ben hiç anlamadım.
Ne?
Ne olduğunu ben.
Burası meşhur cadde guys. İnsanlar bekliyor, bekliyor, bekliyor. Hepsi bir anda şu karman çorman hayatı. Bir izleyin. Yukarıdan izlemek eminim çok güzeldir. Belki bir kafe buluruz. Selam. Shibuya Caddesi'nde <laughs> tatlı yemeğe geldik. Kafenin adı Premium. Ama Kafe Sakan da olabilir, emin değilim. Premium bir şeyler yazıyordu.
Benim mi çekiyordun kanal anlattın mı?
Yok yok, sen çıkmadın.
Hayır ama buna da kanal.
Burada reçel ve krema ve pankeke benzeyen bir şey var. Bunu tadacağız. Burada Tokyo Coffee Roll çevresindeki şey
Bu ne ya? Ne çap?
kahveli jelibon. Burada böyle şapkalı bir çay var. Bu ne normal Earl Grey tea mi öyle bir şey işte. Bunun şapkasını çıkaracağım şimdi. <laughs> Sürpriz. Böyle bir olayla getirdi. Garip bir mekan.
Ha. Abi de bir tane garson var. Bir saniye, onu da şöyle anlatacağım. Abi garson taktı kafayı. Prizi kullandık, yan masanın prizini. Geldi, önce garip garip şöyle yaptı. Ha, sorry sorry falan yaptı. Anlamadık ne oluyor. Ondan sonra gitti, 5 dakika sonra tekrar geldi. Dedi o diğer masanın, sizinkini kullanın dedi. Tamam dedik. Garip bir eleman.
Tereyağı. Tereyağı var.
Tereyağı mı?
Hı hı.
Krema değil miymiş o? Deneriz. Onu da deneriz. Afiyet olsun.
Biraz da.